Değerli takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarına kolaylıkla hazırlayabileceğiniz pratik patatesli yumurta tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Öncelikle haşlanmış dört adet küçük boy patatesi soyalım. Daha sonra küp küp doğrayıp bir kenarda bekletelim. Uygun bir tavaya elli gram kadar tereyağı ekleyip eritelim. Eriyen yağın üzerine haşlanmış patatesleri aktaralım. Karıştırarak kavurmaya başlayalım. iki üç dakika kavurduktan sonra içerisine baharatlarını ilave edelim. Kırmızı pul biber, karabiber, kekik, tuz ekleyip kavurmaya devam edelim. Yakıştığını düşündüğünüz farklı baharat varsa ekleyebilirsiniz. Ve içerisine iki adet çırpılmış yumurta gezdirelim. Dilerseniz yumurtayı üzerine kırabilirsiniz. Ben çırpmayı tercih ediyorum. Çok karıştırmadan dıştan içe doğru karıştıralım. Ve üzerine bir kase kadar kaşar peyniri serpelim. Ve son olarak üzerine bir tutam kıyılmış maydanoz serpelim. Üzerine kapak kapatarak peynirler eriyene kadar bekleyelim. Sıcak sıcak servis edelim. Kahvaltı sofralarınıza renk katacak bu pratik tarifi denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.